Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stick var. Legacy oynuyoruz. Ee, maalesef Wi-Fi'yi kapatmam lazım. Çünkü reklam olmasın diye. Bir saniye. Heh. Hmm, klasik hiç sevmiyorum. Arkadaşlar, e, turnuva modu normal. Ay ay, zengin olduğumuz için elmas. Ama altın bu. <laughs> Tamam, ok ok. Ok lan. Devam et. Evet arkadaşlar, bunu tak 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 yapacağız. Tak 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 tak. Önümüze geleni bak tak. Önümüze geleni e, puan olarak yükselte, yükselteceğiz. Yüksek havada hazır. E nereye gidiyorsunuz? Biz biraz para biriktirelim. Zaten bir sürü var ki. Abi neyine yapıyorsunuz be? Çalışıyoruz burada be. Abi neyine vuruyorsunuz be? Ne olur abi vurmayın be. Kolay kolay yöntemi denemeyin be. Abi bak, ölmek istemeyin be. Ne olur be, öleceksiniz. Abi öleceksiniz dedim işte be. Aha. Oo, daha dizilmişsiniz. Abi ben yemin ederim döveceğim ha. E seni dö döveyim.
Hayır. Bait. <laughs> Oğlum. Yemin ederim döveceğim ha. Oğlum bu ne yapıyor? Bir tane bir şey almış. Force atmaya çalışıyor. Force. Oğlum bir git lan. Aha. Dev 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 dev. Abi dev dev. Dev. Abi abi. Abi dev. Abi dev dedik. Abi ne olur. Abi abi. E zaten öldünüz abi. Abi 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 abi. Öldünüz abi. Öldünüz. Ya abi öldünüz işte. Kabul edin. Lan var ya kafanıza şöyle vururum ha. Yemin ederim ki vururum. E şöyle pes etmiyorsunuz. Bam! Adamı öldürürüm abi. Abi sen neden böyle karışıyorsun ortalığı? Ha? Yazık sana. Abi vallahi yazık bunlara. Yemin ederim yazık. Lan ben sizin dedenizin ağzını tüküreyim ha. Ah. Ben sizin dedenizin ağzına tüküreyim ha. Ben sizin dedenizin. Ben sizin dedenizin ağzına tüküreyim. Ha, ben sizin dedenizin ağzına tüküreyim ağzına. Ağzına tüküreyim. Ya kaç abi, kaç kaç. Abi siz bilirsiniz. Bak üstüne bir de ok yağıyor size. Abi yapmayın be. Bak işte e, laftan anlamıyor musunuz? Öleceksiniz bak işte, öleceksiniz. Abi ben bunu kolayca yenerim be. Bekleyeceğiz yıllarca. Bekleyeceğiz. Abi neden?
Öl lan tek. Al sana dek. Tek lan. Lan yine bir boyunca aldınız o çöp büyücünüzden. Oh. Al sana bu, bu dayak olsun. Al sana, yemin ederim acıdım ha. Yemin ederim anam acıdım diyorum lan. Kıya. Yemin ederim kıyacağım ha. Yemin ederim kıyacağım. Siz e, laftan anlamıyorsunuz ki. Anlamıyorsunuz işte. Tek atacağım ha. Tek atacağım birisini. Vallahi. O kadar sinir edici. Allah'ım. Allah'ım size. Allah'ım. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin. Bebekler. Tek tek gelin. Çünkü hepiniz öleceksiniz ya. Turnuva gibi. Tek tek gelin. Tek tek. Gel lan, sen de dayak yemek istiyor musun? Dayak mekanına geldiler bunlar. Bak bir ikisi de öldü, sen de öleceksin. Lan oğlum ne zaman öleceksiniz? Ha? Ne zaman öleceksiniz? Çok etli misiniz lan? Gücünüzü harcıyorsunuz. Sinirlendim lan. Sizin kaleyi yıksam mı acaba ya? Sizin kaleyi, o gıcık kaleyi yıksam mı acaba ya? Ha? Yıksam mı acaba ya? Ha? Yıksam mı? Yıksam mı be? Yıksam mı? Yaz yakından. Ah! E, öldük. Öldük be. Yenilmeyiz inşallah. İnşallah. E yenildik. Pes et. Zaten elmasımız yok.
Hele gum gum. Hele gum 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 gum.
Arkadaşlar bir tane e, telefon düştü. E, tabii babam da rahatsız etmese. E, misyonlar kapalı. Sonsuz eller. Klasik. Harekat, harekat. Ee, ah, bu ne? Aa, şey gösteriyormuş. Tamam. Abi şuraya gitmiyor muyuz be? Abi şuraya gitmiyor muyuz? Abi şu çöle gitmiyor muyuz be? Dur dur. Bak şunu yaklaştırayım. Şu çöle gitmiyor muyuz be? Gerçekten ha. Gitmiyor muyuz? Tıp tıp. Bir saniye. Özel yer. Hihihi. Oraya geçtim mi la ben? Geçtim mi la? Pusu. Pusu mu? Kusunuz mu? Ama burada kusu yazsaydı kusu olacaktı. Taşın lan. Eee basılmıyor. Hiçbir şeye basılmıyor. Gaza verici. Hop bir fen. Bir fende geçtik abi. Bir fen. <laughs> Ben şöyle olsun be. <laughs> Şurada olsun. Evet. Bir saniye. Heh.
Saldırırlar aslanlarım. Saldırırlar. Bak bir kişi bile gitmesin. Bir kişi. Hayatınıza tüküreyim. Saldırın lan. El Primo. Big Pri. Hı, tamam. Biterse şu. Bu son bak. Bu son. Bir daha almayacağım. Arkadaşlar bunu yenersem maalesef video bitecek. Bitti değil mi? E bitti. E kolaydı zaten. Arkadaşlar video burada bitiyor ve aşağıdaki o e, tatlı abone ol tuşuna ve oradan like bu, bu butonuna e, basıp e, ve bizim e, Yusuf Salih Tuncay e, YouTube videosunu takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve beni izleyerek kalın. Görüşürüz.